Yazılabilir. Proje fikri oluşturuyoruz çözüm için.
Oluşturuyor doğal şartlar içerisinde. Ama biz bu gaz oranlarının miktarını işte kontrolsüz bir şekilde üretim yaparak karbondioksit günümüzde iklim değişikliğini çok ciddi bir şekilde hissetmeye başladık. Sanayi devrimleriyle beraber üretim arttı, teknoloji gelişti. Kurumsal kamu yatırımlarıyla alakalı bölgede yapılacak olan projelerin kurumlar arası koordinasyonu yapmak üzere.
Gençler bizim ilimizde yaşıyorlar. Biliyorsunuz bizim ilimiz tarıma dayalı sanayi ve tarım ili. Dolayısıyla tamamen KOP'un ilgi alanındayız. Gençlerimiz de bu iki yöne, yani hem tarıma hem de tarıma dayalı sanayiye yönelik olan projelerde büyük bir olasılıkla çok güzel eserler çıkaracaklar. Bunun bir yarışma içinde olması da ayrı bir güzellik. Desteklenmesi tabii apayrı bir güzellik.
Çünkü bizler gençlerimizin yetkin, bilgili, kültürlü bireyler olarak insani, milli ve manevi değerlerle donatılmış yetiştirilmesini ve ülkenin kaderinde de söz sahibi olmasını bekliyoruz.